Kelimeler. Etrafım binlerce kelimeyle çevrili. Belki de milyonlarca. Mayonez, nar, Mississippi, Napolitan, suyagarı, ipeksi, korkunç, yanar döner, gıdıklanma, hapşırık, dilek, endişe. Kelimeler kar taneleri gibi etrafımda uçuşuyor. Her biri narin ve eşsiz yere düşmeden avucumda eriyip gidiyor. İçimde kocaman bir yığın, bir yığın halinde birikiyorlar. Birbirine geçmiş düşüncelerden, cümle ve deyimlerden dağlar, zekice ifadeler, espriler, aşk şarkıları. Çok küçükken, belki henüz biraz birkaç aylıkken kelimeleri bana ikram edilen tatlı bir içeceğe benzetir ve limonata gibi içerdim. Sanki tatlarını alırdım. Karmakarışık düşüncelerime ve duygularıma anlam kazandırırlardı. Annemle babam beni hep konuşmalarıyla sarıp sarmalardı. Sohbetler ve gevezelikler. Kelimeler ve sesler. Babam bana şarkılar söyler, annem güç veren kelimeler fısıldardı kulağıma. Bana veya benim hakkımda söyledikleri her kelimeyi öğrendim, sakladım ve hiç unutmadım. Hiçbirini. Düşünce ve kelimelerden karmaşık işleyişini nasıl çözdüm bilemiyorum ama bu kendiliğinden ve hızlıca oldu. İki yaşına geldiğimde bütün anılarımda kelimeler ve bütün kelimelerin de bir anlamı vardı. Ama sadece kafamın içinde. Şimdiye kadar tek kelime konuşmadım. Neredeyse on bir yaşındayım. Konuşamıyorum, yürüyemiyorum, kendi başıma yemek yiyemiyorum ya da tuvalete gidemiyorum. Çok yazık. Kollarım ve ellerim oldukça güçsüz. Yine de uzaktan kumandanın üzerindeki tuşlara basabiliyorum. Veya tekerlekli sandalyenin kollarını tutup sandalyeni hareket ettirebiliyorum. Ama bir kaşığı ya da kalemi düşürmeden tutamam. Dengem yok. Gibi bir hacı yatmaz bile hareketlerimi benden daha iyi kontrol ediyordur. İnsanlar bana baktığında kıvırcık kısa, kahverengi saçlarıyla pembe tekerlekli sandalyesinde oturan bir kız görüyor. Bu arada pembe tekerlekli sandalyenin herhangi bir sevimli bir yanı yok. Pembe olması bir şeyi değiştirmiyor. Koyu kahverengi gözlü, meraklı bir kız görüyorlar. Üstelik gözlerinin, gözlerinin biri biraz bozuk. Kafası da biraz sallanıyor. Bazen salyası akıyor. on bir yaşındaki bir kız için fazla ufak tefek. Bacakları muhte- muhtemelen hiç kullanılmadıkları için incecik. Vücudu tamamen başına buyruk hareket ediyor. Bazen bacakları olur olmaz tekmeler sa- savuruveriyor. Gelişigüzel sağa sola sallanan kollarının yakınında ne varsa tehlikede. Bir C D yığını, bir kase çorba veya gül dolu bir vazo. Bana bakan insanlar sorunlarımın uzun listesini yaptıktan sonra belki oldukça güzel gülme, gülümseymişi Ve gamze, gamzelerimi fark edebilirler. Gamzelerim benden çok havalı. Minicik altın küpeler takıyorum. Bazen.